Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Mercan bebek gövde yapımına geçeceğiz. İpleri yan tarafta bıraktık. Böyle hizaladık. İki zincir çekip karşı tarafa geçeceğiz. Ben son bıraktığım yerden devam ediyorum. İlmeklerin arasında açıklık olmasın diye son bıraktığım ilmekten tüm çevreyi öreceğiz. Sol bacak on sekiz ilmek. Bacaklarımız on sekiz ilmekten yirmi beş sıra olmuştu. Son ilmeği de aldık ve zincirin üzerine yapacağız. Yine ben tam şu dip kısma batıyorum. Burada çift ilmek oldu. Diğer bacaktan devam ediyorum. Zincirin diğer kısmından devam ediyoruz. Ve karşı tarafa geçtik. Toplamda kırk iki ilmek olacak. Bu şekilde. Bundan sonra artırma ve eksiltme yapmadan yedi sıra düz öreceğiz ten renginden. yedi sıra düz. yedi sıra düz ördük. Şimdi yan tarafa gelene kadar düz örmeye devam edeceğiz.
Ve yan tarafta C C ile ipimizi keseceğiz. Düzgün bir görünüm olsun diye ipimizi yan tarafta bıraktık. Elbise rengine geçelim. Elbise renginden iki sıra düz yapacağız. iki sıra düz ördük. Bir sonraki sırada B L O blo yapacağız. Arka ilmekten alma. Arka ilmekten bir sıra. Bir sıra blo yaptıktan sonra üç sıra düz öreceğiz. Artırma ve eksiltme yapmadan. beş sıra düz ördük. Toplamda beş sıra düz oldu. Yanlardan birer tane azaltma yapacağız. Bir azaltma yaptım. Bu şekilde yanlardan birer azaltma yapacağız. kırk ilmek kalacak. Ondan sonraki sırada yine yanlardan birer azaltma yapacağız. otuz ilmek, otuz sekiz ilmek kalacak. Yanlardan yine azaltma yapacağız. otuz altı ilmek kalacak. Yani üç sıra boyunca yanlardan azaltma yapmış olacağız. Bu kısımda elyafınızı doldurmayı unutmayın. İlerledikçe elyaf doldurmak daha zor oluyor. Yanlardan birer azaltma yaptık. üç sıra boyunca kırk ilmek, otuz sekiz ilmek, otuz altı ilmek kaldı. Bundan sonraki sıralarda artırma ve eksiltme yapmadan iki sıra düz öreceğiz. iki sıra düz ördükten sonra ipimizi buradan keseceğiz. Gövdemiz bu kadar. Kollara ekleyip ikisini bir öreceğiz sonra. Etek bu şekilde ters tutup daha önce yaptığımız blo kısmını flo yapacağız. bir, iki, üç zincir.
Bir tek, bir çift trabzan, bir tek, ikinci ilmeğe çift, bir, iki, üçte çekiyoruz. Çift yapacağız buraya. bir, iki, üç, bir tek, bir, iki, üçte çekiyoruz. Bir tek, bir çift trabzan sonuna kadar. Sıra sonuna kadar girip bağladık. Bundan sonraki sırada iki, üç zincir çekip iki tek, bir çift trabzan yapacağız. Yine üçlü bir, iki, üçten iki tane tek, bir, iki, üçten iki tek, bir sonraki ilmekte bir, iki çift yapacağız. iki tek, bir çift sıra sonuna kadar. Karşı taraftaki trabzanla bağlıyoruz. Bir tek, bir çift, iki tek, bir çift. Bundan sonraki sıralarda artırma ve eksiltme yapmadan dört sıra düz öreceğiz. Toplamda altı sıra olacak. Etek boyumuz buraya kadar gelecek. Toplamda altı sıra üçlü trabzan yaptık. Krem rengi ipi eteğimizin altından takacağız. bir, iki zincir, bir bat, B L O bloğu şeklinde bir, iki zincir, bir bat, bir, iki zincir, bir bat, bir, iki zincir, bir bat. Bu şekilde kiprik yapacağız. Elbise rengiyle kalan kısımları C C direkt çekerek C C sıra sonuna kadar bu şekilde. Eteğimiz bu kadar. Bir sonraki videomda kol videosu çekeceğim. Like atmayı, yorum yapmayı, Instagram hesabım Dolunay Etkisi'ni beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.